Hanımlar beyler, sevgili YouTube Oyun Kaptanı'na hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel çiçek gibi bir gün geçiriyorsunuzdur. Her zaman olduğu gibi önceliğimiz açı açmak ve kaç mobda kaldığımızı öğrenmek. 311.500 mobdayız. Artı 10.000 daha 321.500 mob olmuş olacak. DC Premium'umuz mevcut. Zaten şu zamanda DC Premium olmadan farm yapmak yani zamanınıza yazık, tavsiye etmiyorum. Flashlarımızı basıp slotumuza geçelim. Sirius'ta Andram slotlarını boş bulmak gerçekten zor. GB bu kadar değerliyken <laughs> özellikle. Bir yandan da sürekli slota gelip giden karuslar olduğu için ara ara böyle denk geliyor. Ya da darlamadan sıkılan arkadaşlar bir zaman sonra artık lanet edip bırakıyorlar slotu. Slotumuza girişelim. Slot hakkında bilgi verecek olursam Andram Baronların leveli 52 diye biliyorum. 57 yazsa da her ne kadar sitelerde. Yani 59 levele kadar MS drop'umuz var. O konuda sıkıntı yok. Normalde bu farmı 50 levelde yapmak en güzel boost drop'unu sağlar ama minimum 55 level olmak zorundayız. Çünkü 55 level altında 5 loku kullanamıyoruz. Slottan ana drop'umuz boost olacak. Art olarak yan bonus veren boostlarımızla MS ve çöplerimiz var. İtiraf etmeliyim ki baronlarda daha önce hayatım boyunca neredeyse hiç farm yapmadım. Buna ya ilk olacak desem yeri. Çevremdeki arkadaşlardan duyduğum kadarıyla aşırı dengesiz olduğunu söylüyorlar slot hakkında. Bizim şansımıza ne atacak ne atmayacak hep birlikte öğrenmiş olacağız. Zaten ilk 3 saatin analizini çıkan tüm dropları, boostları vesaire göreceksiniz videomuzda. Her bir saat tamamlamak adına üzerime 30 tane wolf aldım. Slota darlamaya gelenler, rapier vesaire derken bu 1 saatlik süre 1 saat 10 dakika 20 dakika gibi uzayabilir. Onu söyleyeyim. Yani ben burada 1 saatte aldığım boost'u videoyu izleyip farm yapmak için gittiğinizde 1 saatte eğer 10 defa 20 defa tohumuna düşerseniz abi hani benim yaptığım farmla kıyaslamayın. Sonra yok efendim 1 saatte o kadar boost atmıyor diye salak saçma yorumlar türeyebiliyor. Zaten dediğim gibi ilk 3 saatte çıkan tüm bu droplarını sizlerle paylaşmış olacağım. Giriş konuşmamızı fazla uzatmak istemiyorum. Zaten yeterince uzun ve yorucu bir farm olacak. Ara ara kayda girerim. Şimdi bir Priest arkadaşımız var. Normalde Karuslarda, Humanlarda olduğu gibi hani tanıyan çok arkadaş var. Selam veren var. Hani böyle atak yapmadan sadece great basıp giden arkadaşlarımız çok. Ama bazı çakallar diyelim. Bazı çakallar özellikle <laughs> Priest böyle geliyor abi. Hani tek başına ki aynen öyle. Aynen kesersin ha kesin evet. Aynı bunu söyleyecektim. Yani adam bekliyor böyle hani selam verme ayağına. Arka taraftan da asası dolanıp kesecek sözde. Senin gittiğin yolları dostum biz zamanında taş döşeyerek onları yol yaptık.
Heard 'em say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say, eternal, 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 eternal. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around.
Ya bir de şöyle kötü yanı var. Gerçekten yol geçen anı yani. Bir de sağ taraftan bize Karuslara göre sağ, bir de Asas da geldi, güzel. Yani ilk baron slotunda olduğumuz için sürekli darlayanlar oluyor. Mage gitti. Gel abi. Wolf'ümüz de yok. Senin içinden geçerim. Gel. Erkek sen kaçma. Ha, anca tohum atarsın öyle. Ya bir de bunu anlamıyorum. Yani ulan gerizekalı herif. Eline artı 8 MD'yi Weapon Breaker alan kişi geliyor. Yani iki kişi kovalıyorsunuz, kesemiyorsunuz da. Hani tek kişi olduğun zaman bari gidecek olan 25 ne falan, erkek ol kaçma biraz yani, anlatabiliyor muyum? Ya böyle Ardream'da böyle çok tilt olacağınız salaklar var. Neyse ilk <laughs> Slotumuzun ilk mobundan busumuzu da aldık. Sakinleşelim. Farmımıza güzel kaldığımız yerden devam edelim. Zaten 7 tane bus aldık ilk saat olarak. Evet sevgili arkadaşlar, Ardream Baron Farmımızın ilk bir saatini tamamlamış bulunuyorum. 1 saatte 7 tane buz artı 1 M'den nakit para attı. Yani biz şimdiye kadar yok Stinger'dır, Death Knight'tır boş uğraşmışız. 7 tane buz nedir lan bir saatte? 7 tane buz. Ya ben gerçekten bu kadarını beklemiyordum ama hayatımda yaptığım en iyi buz farmlarından birisi oldu bu. Özellikle şu son droplardan sonra diyelim. Arkadaşların dediği gibi slotun dengesizliğini büyük ihtimal 2. 3. saatte anlayacağız. Yani her saat 7 tane buz atsa o slotta yaşatmazlar yani. O slot yıkılır. Farm'a devam edeyim. Daha yolumuz uzun ne de olsa.
Eternal. Sometimes I have to keep on breathing in. My lungs are filled with too much pain. All the shadows of the past that I'm so leaving, they help me in my sleepless nights. And I'm drowning in the noise like a free fall. Walking along my path for too long. Save myself from the visions in my mind. Save myself from the war I have to fight. And I can take it all away. All of my dreams are fading. Save myself from the visions in my mind. Save myself. And I'm drowning in the noise like a free fall. Walking along my path for too long. Save myself from the visions in my mind. Save myself from the war I have to fight. And I can take
Evet, Ardream Baron Farmımızın da ikinci saatini tamamladım. Slotun dengesiz olduğunu söylerken hakikaten bu kadarını da beklemiyordum ben. İlk saat 7 tane bus aldığımız slottan ikinci saat bir tane bus aldık. Yani dengesizlik dedik daha bu arada da 6 bus olmaz ya. <laughs> Neyse, slotun güzel yanı şu. Yani şimdi rahatsız eden kimse yok diyelim. Çift slot gel git olarak kesiyorum. O yüzden seri oluyor bayağı bir. Yani gösterecek çok bir şeyimiz yok arkadaşlar. İkinci saat olarak bir bus aldık. Bir tane de MS'miz var. Artı nakit de paramız. Kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Slota biri dalanmadan gideyim ben.
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside
Ardream Baron Farmımızın 3. saatinden merhabalar bitirmiş bulunuyorum ki yani slot orta şeker diyebilirim. 3. saat olarak bir tane MS artı 2 tane de busumuz var. Tabi yan buslar da atıyor ama onları direkt Sundres'e sallıyorum. Büyük ihtimal videonun repair gitme sahnelerinde, hızlı sahnelerinde göreceksinizdir. Sonuç olarak totalde 3 saatte 10 tane bus aldık. 23 M buslara dersek 4 M de üzerimde var. Yani 3 saatte abi 20'den para kastım. Ben biraz kar cebe yakışır diyenlerdenim. Hani çok fazla online olamıyorum. Böyle günde 3-4 saat girip kasacağım, bir de JR kovalayacağım bir slot var mı diye soran arkadaşlar oluyor. Abi 1K'ya böyle artı 8 IB 8 PP setli old takılı çar diziyorsunuz. Barona gidiyorsunuz. 3 saat 2 saat farm atıyorsunuz. Artı bir de akşam JR'sine giriyorsunuz. Çiçek. Cebinize koyuyorsunuz paranızı, çıkıyorsunuz. Neredeyse ilk defa 10.000 elle yaptım. 10.000 mobu tamamlarken abi keyif alarak yapacağım bunu. Çünkü slot elle kastımın hakkını verecek. Sizleri ufak bir PK videosuyla baş başa bırakmış olayım. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve videomuzu da beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayınız. Ben devam edeyim hadi.
Will shadow play. I got your world upside down.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh baby. 125 in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go.
Arkadaşlar son günlerde bir unutkanlık var ki 10.000 mobu tamamladım ve MS'lere girdim. Bu konuşmayı yaptıktan sonra çıkan droplar hakkında açıyı göstermeyi unutmuşum. O yüzden bu sahneyi biraz öne almış oldum. Hedefimiz 321.500 mobtu ve tamamladığımızı görebiliyoruz. Çok fazla uzatmayacağım. Sözleri bir önceki çekmiş <laughs> olduğum kayda bırakayım. Hanımlar beyler, sevgili YouTube, 20 saat süren 10.000x ardream Baron Farm'ın ardından tekrardan merhabalar diliyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki yaptığıma sonuna kadar değen bir farm oldu bu. 24M nakit param var, 56 tane buz, 128M yapıyor aşağı yukarı. Toplamda düz hesap yapacak dersek 150M para kastım 20 saatte. Ama gelin görün ki o 20 saati ben kaç saatte çekmiş <laughs> oldum. <laughs> Şimdi slot hakkında görüşlerim ne dersiniz? Gerçekten aşırı dengesiz. Baron'da buz rekorum 9 oldu. 1 saatte 9 tane buz aldım. Ama ondan sonra 3 saat boyunca, yani 1 saate geçtikten sonra 3, 2, 3, 4. saat olarak 3 saatin toplamında 4 tane buz attı arkadaşlar. Yani 1 saatte 9 buz alıyorsun. Sonraki 3 saatte 4 tane buz alıyorsun. Yani buraya geleyim böyle 1 saat farm yapayım, 3-5 buz alayım gideyim dünyası yok. Güzel bir kar bırakmasını istiyorsanız en kötü 3-4 saat bir farm yapmanızı tavsiye ederim. Artı olarak tekli slotta kastığınız zaman çok bir beklentiniz olmasın. Hani zaten gelen droplar dengesiz olduğunu biliyoruz ki. Hani gelen arkadaşlar oldu, yan slota geçtiler. Öyle şey yapmadım, hiç uğraşmadım. Yarım saat 1 saat takıldıktan sonra adam <laughs> drop alamayınca aldı gitti. Yani tek slot olarak kestiğim zamanlar da oldu. Aşağı yukarı 4-5 saat kadar da tek slot kesmişimdir ama dropların çok bir tadı olmadı öyle. Klasik 12 tane MS'miz Magic Pack'imizde bizleri bekliyor. Çarımızı 55 levelde tuttum zaten. Bundan sonraki izleyeceğiniz videolarda da 55 olarak göreceksiniz. Yapmaya değer bir farmı açıkçası bence değer. Yani böyle Ortalama olarak saatte yani uzun vade yaparsanız 2 tane, şanslıysanız 3 tane bus alıyorsunuz buradan. 1-1,5 M arasında nakit para attığını varsayarız ama gelen nakit paraları hani pot masrafına gittiğini söyleyebilirim. Yani 20 saat süren 10.000x Ardream Baron Farm'ından bana ne kar kaldı derseniz 56 tane bus benim cebime girdi, 12 tane MS'den de ne atarsa. Gördüğünüz nakit parayı olduğu gibi pot masrafına sayıyorum. Aynı zamanda unutmayın, videolarda sizlere Buzul Dağı'nın böyle görünen kısmını gösteriyorum. Bir de bunun arka tarafı var. Darlamalar, tohum atmalar, böyle Andream'ı tavaf ettirecek kadar hani ne derler, pimlemi kovalayanlar mı istersiniz? Ya da slotun ortasına gelip oturup sen farm yapamayacaksın diyen geri zekalılar mı istersiniz? Hani öyle arkadaşlarla dolu Andream. Kısaca 8 MD'ye alan Andream'a indiğini söyleyebilirim. Umarım sizler için faydalı ve eğlenceli bir video hazırlayabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek diyelim efendim. Oyun Kaptanı'ndan hoşça kalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalın.
Driving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Born to ride, Mustang 65, got that V8 engine with a fuel injection. Drop the clutch, pedal to the floor, turn that kitty purr into a lion's roar. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Driving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my